Roketsan o gurur anının tüm detaylarını kaydedip paylaştı. Yerli ve milli füzemiz Tayfun'un üçüncü test atışı yine Rize'den gerçekleşti. Rize Artvin Havalimanı'ndan fırlatılan Türkiye'nin en uzun menzilli balistik füzesi Tayfun yüzde yüz başarı gösterdi. Deniz üzerindeki hedefi tam isabetle vurdu. Rize'de okul bahçesi ve duvarında heyelan nedeniyle çökmeler meydana gelen Merkez Ortapazar Ortaokulu'nda eğitime ara verildi. Önceki yıllarda yaşanan heyelan nedeniyle oluşan çökmelerin önüne geçmek için okulun yanından geçen Sahur Deresi'nde ıslah çalışması başlatıldı. Devlet Su İşleri iki yüz yirmi dördüncü Rize Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sırasında okul zemininde devam eden hareketler sonucunda bir miktar daha kayma meydana geldiği tespit edilince alınan kararla okulda eğitim öğretime ara verildi. Öğrenciler beş Şubat'tan itibaren Pehlivantaşı İlkokulu'nda hazırlanan sınıflarda eğitim öğretime devam edecek. Rize'de on altı ruhsatsız tabanca yakalandı. Rize Emniyet Müdürlüğü ekiplerince kent genelinde Ocak ayında yapılan çalışmalar neticesinde tespit edilen şahısların araç, ikamet, iş yeri ve üst aramalarında on altı adet ruhsatsız tabanca, bir adet ruhsatlı tabanca, bin iki yüz elli bir adet tabanca fişeği ele geçirildi. yirmi bir şahıs hakkında gerekli adli işlemler yapılırken üçü tutuklanarak cezaevine gönderildi. Rize Belediyesi itfaiye ekibi bir günde yedi farklı yerdeki yangına müdahale etti. Merkez Tophane Mahallesi'nde depo yangını, Kalkandere'de ev yangını, İyidere'de fabrika yangını, üç ayrı yerde çalılık yangınıyla bir baca yangınına müdahale eden ekipler alevleri büyümeden kontrol altına aldı. Rize Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri gübre bayi denetimlerine devam ediyor. İl Müdürlüğü gübre denetçileri, gübre bayilerinin fiziki şartlarının uygunluğu, karekod, ambalaj bilgileri, iş yerindeki güvenlik tedbirlerinin uygunluğu gibi hususları kontrol ediyor.